Şey ya, onu kupa gel. Şey ya, var içeri kanamı içeri bak. Dedi kanagogo koka içeri ona çakagogo onu şey de bak çaka. Bak bak çakagogo bak kupa içeri bak ayı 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 gogo şey onu şey kupa içeri de bak. İçeri kupa yedi içeri de kaka içeri kaka ayı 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 gogo ayı şey ya. Kanna. Kanna. Ey şey dedi. Bana bana kanı gogo ya. Ye. Ye böyle kupa keçeye bak. Bak iyi bak. Keçeye bak. Keçeye onu keçeye ana iyice dedi. Bana kupa bana keçeye de keçeye kana onu ka iyice kanı gogo ve şeyi iyi bak. Bak. Kana ey şey var dedi. Bak bunu kupa içeri de ayıya şaka ayı ayı kamu gogo şeyi onu korku pide onu korku bak. İyi bak bak. Ben kupa şeye. Ben içeri de ya şeyi onun şeyi de kupa içeri kanda böyle o şeyi onun şeyi de bak. Bana çakı ayıya çize kamu gogo buna ayı ana içeri onu şeyi. Kanda böyle de kanı gogo kupa ayı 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 gogo kanı içeri de şeyi ana içeri kanı ana ana korku korku ve şeyi de ana içeri yani ülkede de kanı kanna onu şeyi ona kanı gogo bak ey şeyi içeri ona ya kanna kanna ey şeyi bak baba kanı gogo kura şeyi ana kanna şeyi de ayı çakar ayı çişi çişi çakar böyle çişi gogo kura ey şeyi bak iyi bak bana bak sana şeyi de bana çakar gogo iyi şeyi ayı ey şeyi ayı.
Buraya.